Çok kıymetli hanımefendiler, pek muhterem beyefendiler ve sevgili çocuklar. Bu yıl 8.sini düzenlediğimiz Rotary Uluslararası Kısa Film Festivali'nin gala ve ödül törenine 8.
8. ROFIFE'ye hoş geldiniz.
ROFIFE'ye hoş geldiniz.
Ladies and gentlemen.
Kalistera. Çok teşekkür ederim. Ne diyeyim, onur duydum. Özellikle yaşadığımız bu kötü günlerde bazen böyle ödüller almak içimizde küçük de olsa bir mutluluk veriyor.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten <laughs> çok karanlık günlerden geçiyoruz. Gülmeyi neredeyse unutacağız. Ama hani arada bir dalga geçeriz ya, bu Dünya Güzellik Kraliçesiliğine aday güzeller. Dünya barışı için çalışacağım der. Lütfen evet, artık barış istiyoruz. Artık kan dökülmesin istiyoruz. Ve gerçekten ülkemde ve dünyada barış istiyorum.
Değerli jüri üyelerinin 583 filmden övgüye değer buldukları filmleri ve değerli yönetmenlerini açıklamak istiyorum. Gökhan Altuntaş, filmi Gül Ali. Tayfun Dalkılıç, filmi Sınırda. Sergen Navarro, filmi I Have Just Had a Dream.
Böyle özel bir jüriden böyle anlamlı bir ödül almak çok mutluluk verici. Çok teşekkür ediyorum Rotary ROFİFE ailesine. Egemen'cim sen söylemek istiyor musun bir şeyler? Filmimizin başrol oyuncusu Egemen. Konuşacak mısın bir şeyler? Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi akşamlar diliyorum öncelikle. Böyle bir organizasyon için hem Rotary ailesine hem burada olan Herkese sinemayı onurlandırmak adına yaptığınız çalışmadan dolayı çok teşekkür ediyorum. İnsan emeğinin teslim edilmesi benim için çok önemli bir şey. Bu filmin yapılmasında yanındaki bu iki güçlü kadının çok büyük emeği vardır. En az benim kadar. Ve Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'na kadınların ve gençlerin arkasında durduğu için ve bu filmin yapılmasına çok büyük emeği geçtiği için onlara da teşekkür etmek istiyorum. Söylemek istediğim bir şey daha var. Çok doğru bulduğum bir söz var benim. İnsanlar onlara yaptığınız şeyleri unutabilirler. Onlara ne söylediğinizi de unutabilirler. Ama onlara kendilerini nasıl hissettirdiğinizi asla unutmazlar. Dün söylediğimiz ve yaptığımız şeyler, gençlere ve çocuklara yaptığımız şeyler, bugünün savaşlarını, umutlarını, heyecanlarını oluşturdu bence. Ve bugün çocuklara ve gençlere yaptığımız ve hissettirdiğimiz şeyler, yarının umutlarını ve savaşlarını, sorunlarını, her neyse onları inşa ediyoruz diyorum. Ve bu yüzden arkadaşlarım ve ben hem bu ödülü hem yaptığımız filmi tüm Suriyeli çocuklara ve hiçbirine ayırt etmeden tüm çocuklarımıza armağan ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Benim için de bir sürpriz oldu. Deneysel kategori üçüncülük ödülü Oğuzhan Kaya. Filmin adı biraz acıklı. Savaş Bölgesi.
Çok teşekkür ederim. Benim için büyük bir onur. Deneysel sinemaya değer verdiğiniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Fazla bir şey demeyeceğim çünkü filmimde her şeyi anlatıyorum. Zaten o yüzden film çekiyoruz. Teşekkür ederim. Umarım izlemeyen insanlar da izler filmimi festivalde. Çok sağ olun, teşekkürler.
Deneysel kategori ikincilik ödülü Alper Ayduman. Filmi Yuva.
Merhabalar. Ben filmimde ve bu festivalde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Deneysel kategorisi birincilik ödülü Asuman Adak. Filmi İnkılap.
Ben çok heyecanlıyım. Bu benim ilk filmim hem de ilk ödülüm. Bugün çok sevinmek isterdim ama bugünlerimiz kötü. Umarım yarınlarımız çok iyi olur ve ben yarın sevinirim. Teşekkür ederim.
Deneysel kategorisi mansiyon ödülleri. Barış Alp.
Filmi Masiyet. Özgür Can Alkanat, filmi Circle.
Organizasyonu düzenleyen herkese teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sağ olun, var olun.
Sanat, bu arada sinema, insanları eğitmek, olgunlaştırmak, yetiştirmek, çağdaş birer insan haline dönüştürmek için başvurulacak en önemli araçların başında geliyor ve çok uzun vadeli olmakla birlikte bu terörden ve başka belalardan kurtulmanın bir yolu da tabii çağdaş insanlar ve onlardan oluşan kuşaklar yetiştirmek. Dolayısıyla burada başlatılan ve 8 yıldır başarıyla yürütülen bu iş sonuç olarak çok önemli bir iş, göründüğünden de önemli. Konuşan herkes bunun bilincinde oldu ve gayet iyi gösterdi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu güzel olayı yarattığınız için sağ olun, var olun.
Animasyon kategorisi üçüncülük ödülü. Gökhan Günen, filmi Altın Vuruş.
Herkese teşekkür ediyorum. Burada İzmir Kısa Film Festivali'nin ekibinde yer alıyormuş sanıyorum. Onlara da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onlar da bana gençlik verdiler. Teşekkür ederim.
Animasyon kategorisi ikincilik ödülü Erkan Esenoğlu ve Gökhan Okur. Filmleri Zeki.
Festivalde emeği olan herkese çok çok teşekkürler. Zeki Müren bizim için zor bir konuydu. Herkesin bir fikri var, herkesin bir dileği var, herkesin gönlünde yatan bir figür ama çok TRT anlatıldı, çok pastoral anlatıldı. Bir de bizden dinleyin istedik. O yüzden enteresan da bir film oldu. Şimdi Erkan bana itirazı var ama ben burada bir çıktılık yapacağım. <laughs> Şöyle ki, biz bu filmi yaptıktan sonra aslında istedik ki devamını yapalım. Yani Kemal Sunal'ını yapalım, Barış Manço'sunu yapalım, Fikret Mualla'sını yapalım. İş devam etsin. İster misiniz, izler misiniz böyle bir şey yapsak? Tamam, çok güzel. Burada bu kadar iktidar sahibi bir insan var. Fonlar mısınız bu projeyi?
Buna itiraz ettik biraz. Ve para istiyoruz.
Evet, yani varsa paranız istiyoruz bu filmi yapalım.
Vallahi çok güzel film festival için biz bu arada çok mutlu olduk. Biz bu sene birkaç festival gezdik ve dün akşamki eğlenceden hala çok mutluyuz. <laughs> Yani ben çok samimi buldum yani. Her neler oluyorsa ve çok güzel sürprizleriniz var, neler olacak bekliyoruz heyecanla. Teşekkürler, hoşça kalın.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Animasyon kategorisi birincilik ödülü Zeynep Koçak, Tik Tak.
Animasyon kategorimizde mansiyon ödülüne layık görülen filmlerimiz.
Pedro Solis, Cuerdas.
Nandi Çaya.
Bu gece aramızda bulunamayan yönetmenlerimizi tebrik ediyoruz.
Bir kere her şeyden evvel Rotary, Dünya Rotary'si çok büyük bir organizasyon. Dolayısıyla da ilk günden beri diyordum ki bu hakikaten çok gelişecek ve dünya barışına, dünyadaki kardeşliğe etki edecek. Nitekim bunu görüyorum ve inanıyorum ki bundan sonraki gelişmelerde de aynı şeyi çok daha iyi şekilde yapacak.
Film festivallerinde ödüle doymayan, Antalya'yı sinema tüketim yeri olmaktan çıkarmalıyız söylemiyle yürüdükleri bu yolda ekip ruhunu yarattıkları eserlere yansıtan genç yönetmenler. ROFİFE Teşvik Ödülü için AFE, Antalya Film Ekibi'ni sahneye davet ediyoruz.
Çok çok heyecanlıyım. Bizi gören, duyan, hisseden ve bu ödüle layık gören tüm Rotary ailesine ve Rofife'ye gönülden teşekkür ediyoruz. Gerçekten.
Üçüncülük ödülü belgesel kategorisinde Deniz Özden. Filmi Ali Değil Ari Komite.
İyi akşamlar diliyorum herkese. Çok teşekkür ederim.
Evet. Belgesel kategorisi ikincilik ödülü Resul Sakınmaz, filmi 2.2.
İyi akşamlar herkese. Değerli yönetmen arkadaşlar çok fazla söz bırakmadılar ama biz de üzgünlüğümüzü belirtelim. Bu yapıtları ortaya koymaya devam ettiğimiz sürece sükunet içerisinde muhabbet etmeye daha çok imkanımız olacak diye düşünüyorum. Tekrar teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Belgesel kategorisi birincilik ödülü Yavuz Pullukçu.
Doğduğum bu topraklarda, İzmir'de ilk ödülümü aldığım için sizlerden çok mutluyum. Ailecek geldik. Biz anne, baba, ikinci annelerim, Emekçi nişanlım şu anda çalıştığı için burada olmadığından biraz buruk geçiyor ve malum Türkiye'nin durumu. Nezih hocamız Eskişehir'den kalktı geldi. Teşekkür ederiz. Biz arkadaşımla bu filmi Irak'ta çektik ve halkların kardeşliği olarak bir örnek oluşturmak istiyoruz. Dil, din, ırk fark etmeksizin biz bir aileyiz. Bu ülke bu şekilde bölünmesini istemiyoruz. Bu yüzden bir belgesel çekmeye devam ettik.
Belgesel kategorisi mansiyon ödülü Gökhan Öcal, filmin İstanbul'un Sesi. Şenol Çöm, film Salyangozun Yolculuğu.
Selçuk Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim. Benim için en büyük ödül öğrencim Gökhan Öcal'la aynı tırnak içinde yarışmada birlikte olmaktı. Teşekkürler.
Tabii ki de benim birçok şey öğrendiğim hocamla aynı kategoride yarışmak benim için büyük bir şerefti. <laughs> Ayrıca bu
Kurmaca kategorisi üçüncülük ödülü. Metehan Şereflioğlu, filmi Mucize Aynalar.
Öncelikle Rotary ailesine ve değerli jüri üyelerine çok teşekkür ediyorum. Çünkü benim için çok anlamlı bir ödül. Filmimiz bir Aziz Nesin uyarlaması ve Aziz Nesin'i canlı canlı yakmaya kalkan zihniyet bugün Türkiye'de hala kan döküyor. Ben de bu gece burada bu ödülü alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve kurmaca kategorisi ikincilik ödülü. Mehmet Emre Erkan'ı, filmi Tuhaf Zamanlar.
Derdi olmayan insanın yapmayacağı bir iş olduğu için sinema ve memlekette de dertten fazla bir şey yok zaten. Dolayısıyla herhalde sinema yapmaya devam edeceğiz. Başka türlü herhalde sağlığımızı da koruyamayacağız.
Bu dalda birincilik ödülü Thomas Kokovic, The Long Time Ago in Silesia.
It's really pleasure for me that my easy film about two boys, two easy boys from Silesia, was interested for you. Thank you, Rotarians.
Sayın protokol mensupları, değerli konuklar, Rotaryanlar, Rotaraklar, tüm misafirler, emeği geçen tüm arkadaşlar, herkese teşekkür ediyorum. Bu onurlu görevi Mersin'e götürmenin heyecanı ve sevinci içindeyim. Demin Süreyya Başkanımın söylediği gibi aslında burada 3-4 saat görünen bir olay Perde arkasına baktığımız zaman 583 film, filmin perde arkasına baktığımız zaman 583 filmi çeken birçok değerli arkadaşlarımız, kameramanlarımız ve jüri üyelerimiz artı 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 diye gittiğiniz zaman hakikaten bir yıl içinde yüz binlere ulaşan, yüz binlerin emeği olan bir organizasyonu Mersin'e götürmek bizim için, şehrim için, kulübüm için, tüm Mersin Rotaryenleri ve Rotarakları için çok büyük bir onur. Emeği geçen herkese teşekkür ettiğim gibi bu görevi layık gören Mersin'e, şehrimize, Mersin kulüplerine layık gören komiteye de çok teşekkür ediyorum.